Herkese merhaba. Konumuz cebir ve problemlerin çözümü. Dersimiz cebirsel ifadelerin kurulması ve sadeleştirilmesi. Bir alt başlık var. İfadelerin kuruluşu. Sayfa yüz altmış ikiden yüz altmış dörde kadar kontrol edebilirsiniz kitaplarınızda. Defterlerinizi, kalemlerinizi alıp konu başlığını yazın. Tüm ders boyunca da not almayı unutmayın lütfen. İlk önce cebirsel ifadeyi hatırlayalım. Cebirsel ifade neydi? İfade, eşit sembolü bulunmayan ve içinde birçok değişken içerebilen matematiksel cümlelerdir. Bir örnekle bakalım. beş a artı yedi b eksi sekiz bir cebirsel ifadedir. Birçok değişkeni var, eşit sembolü de yoktur. Günlük hayatta kullandığımız birçok kelimenin matematikte karşılığı vardır. Örnek, eklemek, büyütmek, daha çok, arttırmak ya da ekleyin, büyütün, katınız, arttırınız gibi siz daha çok örneklerde bulabilirsiniz. Bunların hepsi bize neyi hatırlatır? Hepsi bize toplama işlemini hatırlatır. Bu kelimelerin hepsi toplama işlemini ifade eder. Peki diğer işlemler için ne kullanacağız? Diğer işlemler hangi kelimelerle ifade edilir? Buna bakalım. Çıkarın, azaltın, eksiltin, daha az. Bu kelime, kelimeleri gördüğünüzde çıkarma işlemi aklınıza gelsin. Bilmem kaç defa daha çok, örnek beş defa daha çok, on defa daha çok ya da bilmem kaç kat daha fazla vesaire kelimeleri çarpma işlemini ifade eder. Ya da bunun tam tersi bilmem kaç defa daha az, işte on kat daha az vesaire kelimeleri de bize bölme işlemini ifade eder. Birkaç örnek verelim. Bir sayı düşündüm. Bu sayının beş katını ifade edin. Şimdi düşündüğümüz sayıyı bilmiyoruz. Diyelim ki x. Bu düşündüğümüz sayıya x diyoruz. Bilinmeyen. Bu sayının beş katı beş defa x olacak. Ama unutmayalım, sayı ve bilinmeyeni çarptığımızda aradaki çarpma işlemini yazmıyoruz. Yani beş kere x eşittir beş x olacak. Bir sayı düşündüm. Bu sayının beş katının iki fazlasını ifade edin. Yani ne yapacağız? beş kere çarpacağız, artı iki ilave edeceğiz. Yani bir sayı düşündüm, x. Hep bu şekilde devam edelim, adım adım. İlk önce düşündüğümüz sayıyı, ondan sonra o sayıya ilk önce ne yapacağız? İlk önce beş ile çarpacağız. beş kere x. Ne elde ettik? beş x. Bunun iki fazlası da beş x artı iki olacak. Kitap sayfa yüz altmış üçte örnek bire bakalım.
Ee, bu şekilde bir ödevimiz var, örneğimiz var. Meryem X yaşındadır. Veli Meryem'den iki kat daha yaşlıdır. Musa Veli'den üç yaş küçüktür. Sara'nın yaşı ise Musa'nın yaşının yarısıdır. Şimdi bu size çok karmaşık şekilde gözükebilir. Ama hiç korkmayın. Adım adım bu ödevin üstesinden de geleceğiz. Her birinin yaşlarına ait cebirsel ifadeler yazmamız gerekiyor. Adım adım başlayalım. İlk önce Meryem'den başlıyoruz. Meryem X yaşındadır. Meryem eşittir X yaşında. Cebirsel ifademiz sadece X Meryem'in yaşı için. İlerleyelim. Veli Meryem'den iki kat daha yaşlıdır. Yani X'i biz iki ile çarpacağız. Veli eşittir iki x yaşında. Veli'nin yaşı için kullandığımız ifade iki x olacaktır. Musa Veli'den üç yaş küçüktür. Küçük dediği zaman biz buradan eksi üç çıkaracağız. Yani Musa eşittir Veli'nin yaşı eksi üç. Veli'nin yaşı neydi? iki x. Musa'nın yaşı da iki x eksi üç olacaktır. Sara'nın yaşı Musa'nın yaşının yarısıdır. Musa'da elde ettiğimiz ifadeyi de ne yapacağız? Yarısı dediği için ikiye böleceğiz. Ama burada parantez çok önemli. Eğer parantez yazmazsak biz sadece üçü bölmüş olacağız. Ama tüm Musa'nın yaşının ifadesini iki ile bölmemiz lazım. Şimdi bu örneği defterinize geçirin. Ondan sonra diğerki örneklerde daha iyi anlayacağınıza eminim. Kitap sayfa yüz altmış dörtte ödev ikiye bakalım. Her tümceyi karşılık geldiği doğru ifadeyle birleştiriniz diyor. Sol tarafta beş tane ifade, sağ tarafta da beş tane matematiksel, cebirsel ifade. Sol tarafta kelimelerle ifade edilmiş, sağ tarafta matematiksel işlemlerle ifade edilmiş. Biz e, bunları birbirleriyle bağlamamız lazım. Hangisini hangisiyle bağlayacağımızı e, anlamamız için bu ödevi çözmemiz lazım. İlk önce verilen ilk ifadeden başlayalım. Birinci cümle. Ne var? X'ten ikiyi çıkardıktan sonra beş ile çarpınız. Tamam, kolay. Bakalım, X'ten ikiyi çıkardık. Şimdi bunu biz beş ile çarpmamız lazım. Eğer bir ifadeyi çarpma ya da bölme işlemini yapmamız için, bir ifadeye çarpma ya da bölme işlemi yapmamız için parantez kullanmamız lazım.
Yani x eksi iki kere beş olacak. Bu da e, daha güzel bir şekilde yazmamız için parantez, parantezinden sonra gelen kereyi biz bu şekilde yazacağız. Kere olmadan beş parantez içinde x eksi iki olacak. Yani bu hangi ifadeyle birleşiyor? Beşinci ifade beş x eksi iki olacak. Devam edelim ikinci, ikinci cümlede. X'e ikiyi kattıktan sonra beş ile çarpınız diyor. Yani x'e iki katacağız ve bunu beş ile çarpacağız. beş ile çarpmamız için de paranteze ihtiyacımız olacaktır. X artı iki defa beş. Böyle yazsanız da yanlış değildir. Ama biz bunu daha düzgün bir şekilde böyle yazarız. Unutmayın, çarpanlar yerlerini değiştirirse çarpım fark etmez. Çarpım aynı kalır. Yani bu beş başa geçmiş, sona geçmiş bizim için bir şey değiştirmiyor. Bu da hangi ifadeyle birleşiyor? Birinci ifadeyle birleşiyor. Yani beş parantez içinde x artı iki olacaktır. Devam edelim üçüncü cümlemizle. X'i iki ile çarp ve sonucu beşten çıkar. Tamam. X'i iki ile çarpıyoruz. Bu sonucu beş sayısından çıkarmamız lazım. Dikkat edin. Bundan beşi çıkarmayacağız. beşten bunu çıkaracağız. Yani beş eksi başa geçecek. beşten x kere ikiyi çıkarmış oluyoruz. Ama unutmayın, x kere iki yazmıyoruz. Biz onun yerine iki x yazıyoruz. Yani beş eksi iki x. Bu cümlemizde hangi ifadeyle birleşiyor bu sonuç olarak? İkinci ifade beş eksi iki x olacaktır. Dördüncü cümle. X'i beş ile çarp, ondan sonra iki çıkarınız. Tamam. X'i beş ile çarpıyoruz. Ondan sonra iki çıkarıyoruz. Bu gayet basit. Burada da eşit olarak e, x kere beş yazmıyoruz. beş x eksi iki şeklinde yazıyoruz. Bu da hangi ifadeyle birleşmiş oluyor? Tabii ki üçüncü ifadeyle birleşmiş oluyor. beş x eksi iki olacaktır. Beşinci cümle. X'i iki ile çarp, ondan sonra beş katınız. X'i iki ile çarpıyoruz. Ondan sonra beş katıyoruz. beş ekliyoruz. Bunu biz daha basit bir şekilde nasıl yazabiliriz? iki x artı beş şeklinde. Yani beşinci cümlede dördüncü ifade ile birleşmiş oluyor. Umarım not etmişsinizdir. Dersimiz bu kadar. Anlamadığınız ödevleri yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Şimdilik hepinize hoşça kalın.